Merhaba, yarın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde, yani hepimizin bildiği adıyla KKTC'de sandık başına gidiliyor. Bu sadece bir cumhurbaşkanlığı seçimi gibi görünse de aslında bölgedeki pek çok dengeyi, pek çok dinamiği etkileyecek, yani oldukça kritik bir oylama.
Evet, biz de bugün bu seçime dair bir bakış açısını, daha doğrusu elimizdeki bir kaynağın bakış açısını masaya yatıracağız.
Aynen. Elimizdeki kaynak Star gazetesinden bugünün tarihiyle 18 Ekim 2025. Hüseyin Gülerce'nin bir köşe yazısı, başlığı da oldukça çarpıcı. KKTC'de seçim, Erdoğan rüzgarını kesme hesabı var.
Oldukça iddialı bir başlık, evet. Biz de bu yazıdaki önemli noktaları, iddiaları sizin için derledik. Biraz açacağız.
Amacımız da tam olarak bu zaten. Yani Gülerce'nin bu yazısında öne sürdüğü temel savlar neler, adaylar arasında nasıl bir fark görüyor ve yazar bu seçime neden bu kadar büyük bir anlam yüklüyor? Bunları sizin için çözümlemeye çalışacağız.
Önemli bir not düşelim başta. Burada aktaracaklarımız tamamen bu köşe yazısının, yani Hüseyin Gülerce'nin görüşleri ve iddialarıdır. Bizim görevimiz bunları size olduğu gibi tarafsızca aktarmak.
Kesinlikle yazarın perspektifini anlamanıza yardımcı olmak istiyoruz. O zaman hemen girelim konuya. Yazıya göre yarınki seçim neden bu kadar önemli, neden bu kadar hayati?
Şöyle başlayalım. Yarın yaklaşık 218 bin kayıtlı seçmen oy kullanacak KKTC'de. 8 tane de aday var.
8 aday ama yazı sanalım yarışı daha çok iki isim üzerinde yoğunlaştırıyor, değil mi?
Aynen öyle. Hüseyin Gülerce diyor ki, asıl mücadele iki isim arasında geçecek gibi görünüyor. Biri mevcut Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, diğeri de ana muhalefet lideri Tufan Erhürman.
Peki bu iki aday arasındaki temel ayrım ne olarak çiziliyor yazıda? Sanırım işin düğüm noktası burası.
Tam olarak orası. Yazar ayrımı çok net koyuyor. Ersin Tatar, biliyorsunuz Ulusal Birlik Partisi'nin de lideri, Türkiye'nin de güçlü bir şekilde arkasında durduğu iki devletli çözüm modelini savunuyor.
Yani Kıbrıs'ta egemen ve eşit iki ayrı devletin varlığı tezi.
Evet, aynen bu. Diğer tarafta ise Cumhuriyetçi Türk Partisi lideri Tufan Erhürman var. Gülerce'ye göre Erhürman, Kıbrıs Rum yönetimiyle bir federasyon kurulmasını istiyor.
İşte temel fay hattı bu o zaman yazara göre. İki devlet mi yoksa federasyon mu?
Çok net. Metinde Türkiye'nin KKTC'ye desteğinin tam olduğu, Kıbrıs davasının bir milli dava olarak görüldüğü güçlü bir şekilde vurgulanıyor.
Özellikle de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın BM konuşmalarına atıf yapılıyor.
Evet, o BM konuşmaları bayağı ses getirmişti. Nasıl yer bulmuş yazıda?
Yazar hatırlatıyor, Erdoğan son 4 yıldır, yani 4 kez üst üste BM Genel Kurulu kürsüsünden çok net konuştu diyor. Kıbrıs'ta federasyon defteri kapanmıştır, tek çözüm yolu egemen, eşit, bağımsız iki devlettir dediğini belirtiyor.
4 yıl üst üste.
Evet, hatta en son Eylül ayındaki yani geçen ayki konuşmasında da Rum tarafının uzlaşmaz tutumu yüzünden federasyon modelinin artık tamamen anlamını yitirdiğini, tükendiğini söylediği ve dünyaya gelin KKTC'yi tanıyın çağrısı yaptığı aktarılıyor.
Yani Türkiye'nin iki devletli çözümdeki ısrarı ve kararlılığı çok belirgin şekilde ortaya konmuş. Peki diğer seçenek olan federasyon modeline yazar nasıl bakıyor? Gülerce'nin yorumu ne?
İşte burası çok kritik. Yazar, federasyon modeline hiç olumlu bakmıyor. Hatta oldukça sert ifadeler kullanıyor. Doğrudan Batı'nın tuzağı diyor bu model için.
Tuzak. Neden tuzak olarak görüyor?
Gülerce'ye göre federasyon, adada zorluklarla kurulmuş olan, hani 50 yıldır devam eden bir barış ve huzur ortamı var ya, işte onu tehlikeye atacak bir formül. Kıbrıs Türklerini yeniden bir belirsizliğe, bir tehlikeye sürükleyeceğini iddia ediyor.
Bu tuzak iddiası biraz daha açılıyor mu? Mesela batılı ülkelere yönelik bir güvensizlik mi var?
Hem de nasıl çok net bir güvensizlik ifadesi var. Yazıda aynen şöyle deniyor. İngiltere'ye güvenilmez, ABD'ye güvenilmez, Yunanistan'a, İsrail'e güvenilmez. Yani bu ülkelerin Kıbrıs'taki niyetleri sorgulanmalı diyor adeta. Federasyonun bu güçlerin Batı haçlı emellerine, yazarın ifadesiyle, hizmet edeceğini savunuyor.
Peki federasyonun somut sonuçları ne olabilir yazara göre? Yani en büyük tehlike olarak neyi işaret ediyor?
Gülerce'nin altını en kalın çizgiyle çizdiği tehlike şu, federasyon demek diyor Türkiye'nin Kıbrıs'taki garantörlük hakkının sona ermesi demek. Ve daha da önemlisi Türk askerinin adadan çekilmesi demek.
Anlıyorum.
Yazar bunun Kıbrıs Türklerinin güvenliği açısından asla kabul edilemeyecek bir risk olduğunu ve Türkiye'nin de böyle bir şeye kesinlikle izin vermeyeceğini çok net bir dille ifade ediyor.
Ve sanırım tam bu noktada Tufan Erhürman'a bir soru yöneltiyor, değil mi?
Evet, aynen. Bu riskleri sıraladıktan sonra yazar retorik bir soruyla bitiriyor o bölümü. Tufan Erhürman bunları bilmiyor mu? Yani federasyonu savunan adayın bu modelin getireceği iddia edilen bu ağır sonuçların farkında olup olmadığını sorgulayarak onun pozisyonuna dair bir şüphe uyandırmaya çalışıyor.
Anladım. Yani konu sadece Kıbrıs içi bir model tartışması değil. İşin jeopolitik boyutu, dış müdahale iddiaları da var ki bu da yazının başlığıyla doğrudan ilgili.
Kesinlikle. Belki de yazının en çok dikkat çeken, en tartışmalı bölümü burası.
Hüseyin Gülerce çok net bir iddiada bulunuyor. Başta ABD, İngiltere, AB, İsrail ve Yunanistan olmak üzere bazı dış güçler yarınki seçimde Tufan Erhürman'ın kazanmasını istiyor diyor.
Peki neden? Yani bu iddianın arkasındaki mantık ne olarak sunuluyor? Neden bu ülkeler Erhürman'ı desteklesinler ki yazara göre?
Yazarın temel tezi şu. Bu ülkeler Türkiye'nin son dönemdeki artan bölgesel gücünden, hani o bağımsız politikalarından rahatsızlar. Gülerce bunu Erdoğan rüzgarı olarak tanımlıyor. İşte bu dış güçlerin hedefi bu Erdoğan rüzgarını kesmek, yani Türkiye'nin bu yükselişini durdurmak, frenlemek.
Anladım. Yani KKTC seçimi bu büyük oyunda bir piyon, bir araç olarak mı görülüyor? Kıbrıs üzerinden Türkiye'ye bir ayar verme, bir mesaj verme çabası mı var deniyor?
Tam olarak bu ifade ediliyor. Yazar diyor ki, bu ülkeler akıllarınca KKTC seçimini bir fırsat olarak görüp çıkacak sonuç üzerinden Erdoğan'a, dolayısıyla Türkiye'ye bir ders verme peşindeler. Hatta durumun ciddiyetini göstermek için PKK yöneticilerinden Duran Kalkan'ın "dananın kuyruğu Kıbrıs'ta kopacak" dediği iddia edilen bir sözüne de yer veriyor.
Boyut katıyor. Peki bu dış müdahale iddiaları sadece siyasi mi yoksa daha somut, askeri, stratejik gelişmelerden de bahsediliyor mu?
Bahsediliyor. Yazar bu iddialarını somut gelişmelerle de desteklemeye çalışıyor. Diyor ki ABD, İsrail ve Yunanistan hem genel olarak Doğu Akdeniz'de hem de özellikle Kıbrıs Adası'nın güneyinde, yani Rum tarafında Türkiye'ye karşı askeri varlıklarını ve işbirliklerini sürekli artırıyorlar.
Mesela örnek veriyor mu bu işbirliklerine?
Evet, özellikle bir yapıdan bahsediyor. Washington'da İsrail, Yunanistan, Güney Kıbrıs Rum yönetimi ve ABD arasında Doğu Akdeniz Güvenlik İşbirliği Grubu diye bir oluşum kurulmuş. Hatta ABD Kongresi bu 3+1 denen formatı yasal bir statüye bile kavuşturmuş.
3+1 formatı. Peki bunun amacı neymiş Gülerce'ye göre? Neden böyle bir grup kurmuşlar?
Yazar bunun iki temel amacı olduğunu savunuyor. Birincisi, Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki hem enerji arama faaliyetlerini hem de genel olarak siyasi hareket alanını, yani diplomatik manevra alanını daraltmak. İkincisi de ABD'nin bölgeye daha kalıcı olarak yerleşmesini sağlamak. Bölgedeki dengeleri Türkiye aleyhine değiştirmek. Yani özetle bu 3+1 yapılanması yazara göre doğrudan Türkiye'yi çevrelemeye yönelik bir adım.
Tekrar adaylara dönelim. Tufan Erhürman'ın siyasi kimliği hakkında başka ne gibi detaylar var yazıda? Mesela Türkiye iç siyasetiyle bir bağlantı kuruluyor mu?
Kuruluyor. Gülerce, Erhürman'ın ideolojik olarak Türkiye'deki ana muhalefet partisi CHP ile benzer bir çizgide olduğunu iddia ediyor. Hatta CHP lideri Özgür Özel'in Erhürman'ın partisi CTP için kardeş partimiz dediğini aktarıyor.
Bu şekilde bir paralellik kurmaya çalışıyor.
Yani Erhürman'ın siyasi duruşunun Türkiye'deki iktidara muhalif ana akımla örtüştüğü mü ima ediliyor?
Evet, ima edilen bu. Bir de Erhürman'ın kişisel tavırlarına dair örnekler veriliyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la ilişkisine dair.
Ne gibi örnekler bunlar?
İki olaydan bahsediyor yazar. Birincisi, Erhürman'ın Cumhurbaşkanı Erdoğan KKTC meclisinde konuşurken salonu terk ettiği, yani bir boykot yaptığı belirtiliyor. İkincisi de meclis açılış törenine programda dua okunacağı gerekçesiyle katılmadığı ifade ediliyor.
Anladım.
Gülerce bu örnekler üzerinden Erhürman için Erdoğan protestocusu ifadesini kullanıyor. Yani aralarında kişisel bir gerilim olduğunu da vurgulamış oluyor.
Peki ya KKTC'nin kendisi? Onun uluslararası alandaki konumu, belki artan önemi hakkında neler söyleniyor yazıda?
Evet, o konuya da değinilmiş. KKTC'nin son yıllarda uluslararası alanda özellikle Türk dünyası içinde daha görünür hale geldiğine dikkat çekiliyor. Mesela Türk Devletleri Teşkilatı'na, TDT'ye kendi anayasal adıyla ve bayrağıyla gözlemci üye olması önemli bir adım olarak gösteriliyor.
Son 3 zirveye de katılmıştı değil mi bu statüyle?
Evet, aynen öyle. Bu önemli bir gelişme olarak sunuluyor. Bunun sadece sembolik değil, stratejik bir anlamı olduğu da vurgulanıyor.
Nasıl bir stratejik anlam?
Mevcut Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ın sıkça kullandığı bir benzetmeye yer veriliyor. Tatar, KKTC için Türk dünyasının Doğu Akdeniz'deki serhat bekçisi diyor.
Serhat bekçisi?
Evet, yani KKTC sadece kendi başına bir devlet değil, aynı zamanda bütün Türk dünyası için Doğu Akdeniz'de stratejik bir ileri karakol, bir sınır muhafızı görevi görüyor mesajı veriliyor. TDT üyeliği de bu rolü güçlendiren bir adım olarak yorumlanıyor.
Anlıyorum. Bütün bu parçaları birleştirdiğimizde, yani adaylar, çözüm modelleri, Türkiye'nin tutumu, dış müdahale iddiaları, KKTC'nin rolü, tüm bunları topladığımızda Hüseyin Gülerce yarınki seçimin genel anlamını nasıl özetliyor? Sonuç olarak ne diyor?
Yazar sonuç olarak diyor ki, bu yarınki seçim öyle sıradan bir cumhurbaşkanlığı seçimi falan değil. Çok daha büyük bir resmi var. Türkiye'nin Türkiye Yüzyılı diye ortaya koyduğu bir vizyon var ya, işte bu seçim o vizyon yolunda çok önemli bir kilometre taşı niteliğinde diyor.
Kilometre taşı. Yani sonuç sadece Kıbrıs'ı değil, Türkiye'nin uzun vadeli hedeflerini de doğrudan etkileyecek bir öneme sahip, öyle mi?
Yazarın iddiası tam olarak bu yönde.
Sandıktan çıkacak sonucun Türkiye'nin bölgesel konumunu, stratejik hedeflerini derinden etkileyeceğini savunuyor.
Pekala. Görünen o ki elimizdeki köşe yazısı oldukça katmanlı ve epey iddialı bir analiz sunuyor. Şöyle bir toparlayacak olursak, bugün incelediğimiz Hüseyin Gülerce imzalı yazı, yarınki KKTC seçimini adeta bir kader anı, bir yol ayrımı gibi resmediyor.
Evet, bir yanda yazarın belirttiğine göre Türkiye'nin tam destek verdiği Ersin Tatar'ın savunduğu iki devletli çözüm vizyonu var.
Diğer yandaysa yazarın iddiasına göre batılı güçlerin Yunanistan'ın, İsrail'in ve tabii Rum tarafının desteklediği Tufan Erhürman'ın temsil ettiği federasyon modeli duruyor. Gülerce bu modeli bir tuzak olarak görüyor ve Türkiye'nin garantörlüğünün bitmesi, askerin çekilmesi gibi riskler taşıdığını iddia ediyor.
Aynen. Dolayısıyla yazar için bu seçim sadece Kıbrıs Türklerinin geleceğini belirleyecek bir oylama değil. Aynı zamanda Türkiye'nin bölgedeki etkisi, Doğu Akdeniz'deki enerji ve güvenlik dengeleri, hatta o Erdoğan rüzgarı dediği etkinliğin devam edip etmeyeceği açısından da çok kritik, hayati bir dönüm noktası.
Peki bütün bu analiz, bütün bu iddialar sizi dinleyenler için, yani bizim için neden önemli olabilir? Gülerce'nin çizdiği bu tabloya bakarsak ilk anda yerel bir mesele gibi görünen bu seçimin sonuçları aslında tahmin edilenden çok daha geniş bir alana yayılabilir.
Kesinlikle. Doğu Akdeniz'deki enerji kaynaklarının paylaşımından tutun da bölgesel ittifakların şekillenmesine, Türkiye'nin Avrupa Birliği ve Batı ile ilişkilerinin seyrinden daha genel anlamda küresel güç mücadelesine kadar pek çok konu bu seçimin sonucundan en azından bu kaynağın iddia ettiği perspektiften bakınca etkilenebilir.
Evet, yazarın ortaya koyduğu bu isim bize yerel siyasetin uluslararası dinamiklerle ne kadar iç içe geçtiğini, yani küçük bir adadaki bir seçimin nasıl olup da küresel bir mücadelenin yansıması veya bir aracı haline gelebileceğini ya da getirilebileceğini gösteriyor bir bakıma.
İki farklı çözüm önerisinin yazarın anlatımına göre aslında iki farklı jeopolitik kampı, iki farklı dünya görüşünü temsil ettiği öne sürülüyor.
O halde bu değerlendirmemizi bitirirken size de üzerinde düşünecek bir soru bırakalım. Hüseyin Gülerce'nin bu yazısında anlatılan dış müdahale iddiaları, bu jeopolitik rekabet ortamı düşünüldüğünde sizce bir ülkedeki, özellikle de KKTC gibi stratejik önemi yüksek bir yerdeki yerel bir seçimin sonuçları, bölgesel ve küresel dengeleri gerçekten ne ölçüde etkileyebilir, ne kadar değiştirebilir?
Ve belki daha da kritik bir soru, dış etkenler diye tarif edilen bu faktörler, yani ister doğrudan müdahaleler olsun, isterse algı yönetimi çabaları, sandığa giden sıradan bir seçmenin kendi tercihini, kendi kararını ne kadar etkiliyor, ne kadar şekillendiriyor olabilir?
Bu sorular üzerine düşünmek olaylara daha geniş ve derin bir açıdan bakmamıza yardımcı olabilir belki de.
Bir sonraki analizimizde yeniden buluşmak üzere diyelim o zaman.
Hoşça kalın.